Sevenleri kavuşturan papaz büyüsü. Kara büyülerden olan papaz büyüsü oldukça güçlü bir büyüdür ve bozulması da oldukça zordur. Genelde evli çiftlerin ya da sevgililerin birbirlerine bağlanması için yapılan papaz büyüsünü kişiler sevdiklerine kavuşmak için de kullanmaktadır. Bağlama büyülerinden biri olan papaz büyüsünün etkileri oldukça büyüktür. Bu yüzden bir medyumdan destek alınması gerekmektedir. Kişiler bireysel olarak bu büyüleri yapmaya kalktıklarında çok daha farklı sonuçlarla karşı karşıya gelebilirler. Bu yüzden bireysel olarak bu gibi büyüleri yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Papaz büyüsü hem kara büyü olduğu için hem de yapılması oldukça zor bir büyü olduğu için kesinlikle bir medyumdan destek almanız gerekir. İnternet ortamlarında birçok sayfada görmüş olduğunuz papaz büyüsü hakkında açıklamalara inanmayarak kendiniz bireysel olarak bu büyüyü kesinlikle yapmayınız. Çünkü işleri çok daha çıkmaz bir hale sokabilirsiniz. Sevenleri kavuşturan papaz büyüsü hakkında bilgi ve detay istiyorsanız veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.